Daha fazla kişiye test yapılacak, çok daha hızlı sonuç alınacak. Koronavirüs hızlı tanı kitlerinin illere dağıtımına başlandı. O kitle on beş dakikada sonuç alınabilirken Sağlık Bakanlığı online test sitesi de hazırladı.
Önümüzdeki bir iki gün içerisinde hızlı tanı kiti devreye girmiş olacak.
Sağlık Bakanı Genel Kurul kürsüsünden duyurmuştu. Koronavirüse hızlı tanı kiti devreye girdi.
Hedefte günlük en az on on beş bin yapabilir hale gelmek istiyoruz.
Tamamen yerli üretim olan hızlı tanı kiti seksen bir ile dağıtılacak. Ağız veya burundan alınan örnekle ortalama on beş dakikada koronavirüs test sonucu alınacak. Sağlık Bakanlığı yeni bir hizmeti de devreye soktu. İnternette koronavirüs testi sitesi açıldı.
Korona önlem nokta sağlık nokta gov nokta tr adresinden online test yapma imkanı var. Sonuçlar sadece tavsiye niteliği taşıyor. Birinci sayfadaki bu bilgileri doldurduktan sonra bir sonraki adıma geçiliyor.
Son on dört günde hangi şehirde olduğunuz, yurt dışına çıkıp çıkmadığınız, hastaneye gidip gitmediğiniz gibi sorular yanıtlanarak son adıma geliniyor.
Son sayfada ateş, öksürük, boğaz ağrısı gibi şikayetleriniz olup olmadığı soruluyor. Örneğin bende bunların hiçbiri yok. O yüzden burayı tıklıyorum ve işte sonuç.
Girilen bilgiler doğrultusunda koronavirüs ihtimali yüksekse maske takarak en yakın sağlık kuruluşuna gitmeniz isteniyor. Yoğunluğu engellemek için herkesin her gün en fazla beş test yapma şansı var.